Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanındaki zil bildirimi açalım. Videodan haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım. Videonun altına <clears throat> yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. A ile ilgili anlatacağım arkadaşlar. A ile ilgili devam ediyoruz. A bir taşıma katmanları protokolleri, istemci sunucu ilişkisi. İnsanlar her gün başkalarıyla iletişim kurmak ve rutin görevlerini yerine getirmek için ağ ve internet üzerinden sağlanan hizmetleri kullanmaktadır. En yakın kullanılan internet uygulamalarının çoğu birçok farklı sunucu ve işlemci arasındaki karmaşık etkileşimlerle dayanır. Sunucu ağa bağlı diğer konak bilgisayarlara bilgi veya hizmet sağlayan bir yazılım uygulamasını çalıştıran konak bilgisayar ifade eder. İstemci ise sunucunun bilgi veya hizmetini talep eden bilgisayarları ifade eder. Bir web sayfası kendi kullanıcının bilgisayarı ve web tarayıcısı istemci olarak adlandırılır. Web sayfasını, veri tabanlarını ve uygulamaları üzerinde barındıran gelişmiş bilgisayarlar da sunucu olarak adlandırılır. Web tarayıcı, web sunucularından bir bulunur ve sunucu istemen bilgileri toplanır ve onun bir web sitesi şekline getirerek web tarayıcına geri yollar. Kullanıcılar da ekran web sitesini görmüş olur. Bu karmaşık etkileşimlerin gerçekleşmesini sağlayan en önemli faktör tümünü üzerinde anlaşılmış standartları ve protokolleri kullanılmasıdır. İşletimci sunucu sistemlerinin en önemli özelliği istemcinin sunucuya bir istek göndermesi ve sunucu istemciye bilgiyi geri göndermek gibi bir işlev yürüterek yanıtı vermektedir. Web tarayıcı ve web sunucu bileşeni büyük olasılıkla en yaygın kullanılan istemci sunucu sistem örneğidir. Ağ üzerinde sadece web sunucuları bulunmaz. Dosya aktarımı için FTP sunucular, IP adresi dağıtımı için DHCP sunucuları, web sitenin IP adresi bulmak için DNS sunucular, e-posta alıp göndermek için de e-posta sunucuları da ağ üzerinde yer alma sunucuları arasındadır. Taşıma katman protokolleri TCP'de taşıma katmanı için TCP ve UDP olmak üzere iki protokol tanımlıdır. TCP bağlantı temelli bir protokol Protokoldür. Bu yüzlerdendirici gönderici ve alıcı ve iletişim bağlanmadan önce iki taraf iletişim yapma konusunda istek ve onaylı mesajların birbirlerine gönderir. UDP ise bağlantısız basit bir protokoldür. Bu protokolde iletişim başlamadan önce gönderici ve alıcı arasında paket alışverişi yoktur. TCP gelişmiş bilgisayar ağlarında ve paket anahtarlamalı bilgisayar iletişimlerde kopyasız ve gönderici sağlayabilmek için TCP protokolü kullanılmaktadır. HTTP, HTTPS, Pro 3, SMT, FTP gibi protokollerin veri iletişimi TCP aracılığıyla yapılır. TCP aşağıdaki işlemleri gerçekleştirir. Bağlantı haberleşme. Bilgisayar iletişime geçmeden önce aralarında bir oturum açar. Oturumun açılması sırasında bilgisayarlar kendi iletişim parametrelerini birbirine iletir ve bu parametreleri dikkate alarak iletişimde bulunur. Bu işleme el sıkışma handshaking adı verilir. Güvenli haberleşme. Bilişimin karşı tarafa gittiğinden emin olma durumundadır. Bu güvenlik bilgilerinin alındığına dair karşı tarafa gelen bir onay mesajı ile sağlanır. Eğer bilgi gönderildikten belli süre sonra bu mesaj gelmezse paket yeniden gönderilir. TCP tanımlı temel görevler aşağıdaki şekilde sıralanabilir.
Her üst kumandan gelen verilerin uygun uzaklıkta parçalara bölünmesi, her bir parçayı aleti kısmından aynı biçimde sıraya koyabilmesi amacıyla sıra numarası verilmesi, kaybolan ve bozuk gelen parçaları tekrarlanması, uygulamalar arızasında yönlendirme yapılması, güvenilir paket dağıtımını sağlaması. TCP protokolünün yapısı. TCP taşıma katmanında verileri parçalara bölerek her bir parçanın önüne başlık bilgiler ekler. Başlık bilgileriyle birlikte bu veriye TCP segmenti denir. TCP başlık bilgiler 20 byte. TCP segmenti aşağıdaki gibidir. Kaynak port, veriyi gönderen bilgisayarın kullandığı TCP portudur. Hedef port, hedef bilgisayarın TCP portudur. Sıra numarası, gönderilen paketin sıra numarasını gösterir. Gönderilmeden önce daha küçük parçalara ayrılan verinin alıcı kısmında yeniden aynı sıra elde edilmesinden kullanılır. Onay numarası, gönderilen verinin en son hangi sekilmesini almadığını göndericiye iletmek için kullanılır. Başlık uzunluğu TCP segmentinin uzunluğunu gösterir. Rezerve ileride kullanılmak üzere sıkı tutulur. Bayraklar segment ile ilgili kontrol bilgilerini taşır. 6 tane bayrak biti bulunmaktadır. Bunlar: Acil Unguarded bayrağı. Bu bayrak acil işaretçisi alanın geçerli olup olmadığını belirtir. Amaçlı Acknowledgement bayrağı. Bu bayrak Acknowledgement almanın geçerli olup olmadığı belirlenir. Push bayrağı. Bu bayrak modülleri push fonksiyonu işleyip işlemeyeceğini belirtir. Push modunu gönderilecek verilerin hemen gönderilmesi için kullanılır. Reset bayrağı. Bu bayrak bağlantının resetlenmesi gerektiğini belirtir. Bağlantıyı anormal durumunda başlangıç durumuna getirir. Synchronize bayrağı. Bu bayrak sıra numaralarının eş zamanlamanın oluşturmaya çalıştığını bildirir. Bağlantı kurma segmentleştirmenin el sıkışma işlemlerini oluşturduğunu belirlemek için kullanılır. Flushing bayrağı. Bu bayrak gönderimini gönderecek daha fazla verinin olmadığını belirtir. Pencere akış kontrolü için kullanılır. Arda arda kaç veri paketi gönderildiğini belirler. Evet arkadaşlar, bugünlük de video bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kalın. Affına iyi günler.